Evet, şimdi de gelişen bir ilçe Nazilli'ye gidiyoruz ve yerel kalkınmada neler var efendim? Marka değerleriyle Nazilli'de neler karşımıza çıkacak hep beraber görelim.
Nazilli ilçesindeyiz şimdi de. Aydın'ın tarım bereketi topraklarına sahip Nazilli'de gelişmeler ve bölgenin marka değerlerini sizler için araştırdık. Nazilli'de yerel kalkınmayla birlikte bu dönem projeleri de merak ettik. Nazilli İlçe Yöneticisi Başkan Kürşat Engin Özcan'ı ziyaret ederek bölgeyi bizlere anlatmasını istedik. Meltem Dikici'nin röportajına gitmeden önce zirve konuğumuz Başkan Kürşat Engin Özcan'ı sizlerle tanıştıralım. Kürşat Engin Özcan 1976 yılında Nazilli'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini Nazilli'de tamamlayan Özcan, daha sonra Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı. Okulun ardından avukatlık mesleğine başladı. 31 Mart 2019 tarihinde gerçekleştirilen yerel seçimlerde Nazilli Belediye Başkanı seçildi. Özcan evli ve iki çocuk babasıdır. Nazilli ilçesinde gerçekleştirdiğimiz sohbete gidiyor ve sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Nazilli denince aklımıza neler geliyor? Bir Nazilli'yi tanıyalım sizin görüşlerinizle.
Nazilli deyince insanın aklına birçok şey geliyor ama şunları içtenlikle çok rahatlıkla söyleyebilirim. Demokrasinin, sevginin, bilimin, çalışmanın, huzurun başkenti diyebileceğimiz güzel memleketimizin güzide ilçelerinden bir tanesidir.
Evet. Peki buranın genel olarak marka değerlerine baktığımız zaman neler var burada? Burası bir tarım ilçesi mi, sanayi ilçesi mi?
Nazilli'nin değerleri var. Geçmişi sadece işte 1900'lü yılların başındaki bir geçmişinden ibaret değil. Daha öteye giden bir geçmişi var, temelleri var demiştik. Bunların sayın vekillerimizin de desteğiyle bunların çalışması başladı. Mastavra'daki antik kentte başlayan çalışma işte Dallıca, İsabeyli, Aslanlı, Güzelköy, Durasıllı, Arpaz bölgesi olmak üzere çok geniş bir alana yayılan büyük bir kültürün olduğunu gösteriyor. Bu şunu gösteriyor, yaklaşık burada 5000 yıldır insanlar yaşıyor. İnsan hareketliliğinin olduğu bir bölge, yerleştiği bir bölge. 5000 yıldır kuzey-güney ekseninde, doğu-batı ekseninde ticaret yollarının kesiştiği bir yer. İşte Beydağ'dan Muğla'ya giden yolun, İzmir bölgesine giden yolun, işte Aydın'dan, Denizli'den İzmir'e giden yolun kesiştiği bir noktada ticaretin hareketli olduğu bir bölge, insanların yoğun olarak yaşadığı ve yoğun olarak zengin bir şekilde yaşadıkları, bu nedenle bilimi de, ilimi de ve dolayısıyla demokrasinin de gelişmiş olduğu bir yer.
Tarihsel süreç bu şekilde devam ederken tabii ki birçok arada akamete uğradıkları noktalar olmuş ama milli mücadelede gösterdiğimiz üstün gayrette, Atatürk'ün de bunları taltif etmesiyle işte Kahramanmaraş, Gaziantep gibi isimler de olmasa da 1926'da İzmir İktisat Kongresi'nde Nazilli'yi unutmayın talimatıyla ülkemizin sanayileşmesinde önemli noktalardan bir tanesi olan Sümerbank Basma Sanayi Fabrikası Nazilli'de açılmıştır. 1937 yılında 9 Ekim'de Atatürk'ün ziyaretiyle beraber Nazilli'nin kalkınması bu şekilde daha farklı bir boyuta taşınmıştır. Çevreden insanlar göç etmeye başlamıştır. Ekonomisi güçlü, yaklaşık 3000 kişinin çalıştığı, ailelere beraber baktığınızda 15 ila 20 bin kişinin ekmek yediği, karnının doyduğu, sosyalitesinin olduğu, o dönemin modern fabrikalarından bir tanesinin olduğu bir bölgemiz. İçerisinde kreşinden tutun okuluna, camisine, hastanesine, sosyal donatıların tamamının bulunduğu kent fabrika tarzlarından bir tanesi. Onunla birlikte Nazilli iyice kalkınmıştır.
Bu dönem Nazilli'de özellikle yerel kalkınmada neye önem vereceksiniz? Neler yapıyorsunuz? Biraz projelerden bahsedelim.
En başta seçim sürecinde vaadimiz vardı. NASKOP'u kurmuştuk. Kurulmasını istiyorduk. Nazilli'mizde incir, kestane, ceviz üretimi, zeytinyağı üretimi, zeytin üretimi ciddi seviyelerde. Özellikle kuru incirin çok ciddi miktar, %35'i bizde üretiliyor. Kestanenin %36'sı bizde üretiliyor. Önemli olan vatandaşımızın bizim, çünkü üretimin güçlü olduğu yerlerde eğer pazarlamasını da doğru şekilde yapabilirsek bunun Nazilli'ye katkı sağlayacağını biliyoruz ve kısa vadede yapılabilecek ilk işlerden bir tanesi bu. Biz NASKOP'u kurduk. Bütün işlemlerini tamamladık. Onaylarını da aldık. Şimdi işte bir sermaye aktarımı için evrakımız Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde. Onun onayını bekliyoruz. Kendilerine onay verdikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da memleketin meselelerinin çözümü noktasında, vatandaşımızın da ekonomik refah noktasında bu konularda ne kadar hassas olduğunu biliyoruz. Mutlaka onay vereceklerdir diye düşünüyoruz. Sermaye aktarımımızı da gerçekleştirerek, çünkü burada istemediğimiz bir sürece de rastladık. Salgın dönemine, Covid-19 salgın kapsamına girdik. Normalde istim almış ilerlerken birden hiçbir ticari faaliyetin yapılamadı. Aslında hazır olan ticari işletmelerin rahat hareket edebildiği ama bu hazırlık aşamasında yakalanan, bizim gibi hazırlık aşamasında yakalanan ticari kurumların zor durumda olduğu, hizmet veremedikleri bir duruma düştük. İnşallah bu süreci de atlatırız. Biraz da geriden olsan durumu toplayıp ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Bir onay aşamasındayız. Eğer onu tamamlarsak bizim incirimizin en güzelini, en kalitelisini vatandaşlarımızın üretimi için biz ziraatçileri de desteklerini alacağız. Ziraat teknikerlerini, ziraat mühendislerini de desteklerini alarak En kaliteli ürünü, incirin, kestanenin üretimini sağlayıp bunun pazarlamasını sağlayacağız. Köylümüz daha çok kazanırsa, üreticimiz daha çok kazanırsa bunun mutlaka Nazilli ekonomisine ve milli ekonomimize daha çok katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ve bu elde ettiğimiz gelirleri de yine kooperatifçilik üzerinden hareket ettiğimiz için vatandaşımızla paylaşacağız. Yatırım olarak dönüştüreceğiz. Çok güzel bir tüzük hazırladık biz o konuda. Kırsal bir belediye gibi hareket edecek NASKOP. Köylülerimizin özellikle ziraat üretiminde, ziraat yaparlarken yaşadıkları ve karşılaştıkları bütün zorlukları giderebilecek bir tüzük hazırladık. Onu da bu şekilde gidererek inşallah ikinci ve üçüncü turlarında çok rahat Nazilli'deki bütün çiftçimizin sorununu çözdüğümüz, köyden kente göçü böylece engellediğimiz bir yapıya dönüştüreceğiz.
Anladığım kadarıyla bölge tarıma dayalı olduğu için, tarım ve hayvancılık da var tabii bunun içerisinde. Siz o yönde projelerinizi geliştiriyorsunuz.
İvedilikle giderebileceğimiz noktalardan bir tanesi bu. Çünkü şehir biraz sıkışmış durumda. Büyük Menderes Havzası koruma planı kapsamında bazı faaliyetleri yürütemiyorsunuz. Ama tabii bu sadece tarım üzerinden yürüyeceğimiz manasına gelmesin. İşte OSB'nin organize sanayi bölgemiz var. Onun genişlemesi için hazırlıklarımızı organize sanayi bölgesiyle beraber yapıyoruz. Orada da Nazilli Belediyesi olarak üzerimize düşen her türlü görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. Sanayi sistemimizin genişlemesi için üzerimize düşen küçük sanayi ve orta sanayinin genişlemesi için üzerimize düşen her türlü yükümlülüğü yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii öteden beri gelen birçok imar uygulamalarından kaynaklanan sıkışıklıklar var. Onları gidermek için de arkadaşlarımızla beraber meclis üyesindeki tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu noktada çözüm noktasında beraber hareket ediyoruz. Şeffaf olmanın avantajları da bu oluyor. Anlattığımız zaman meclis üyesi arkadaşlarımız da hiçbir zaman Nazilli'nin gelişiminin önüne geçecek faaliyetlerde bulunmayacaklarına biz eminiz. Mesela bugün meclis üyesi arkadaşlarımızla, bütün meclis üyesi arkadaşlarımızla meclis toplantısından da önce bir çalışmamız olacak. Türkiye'de bir ilki gerçekleştireceğiz inşallah bunu başarabilirsek. Yeni finans kaynakları ışığında belediyelerin finansmanı diye bir projemiz var. İnşallah bunu teşebbüs eden bir tek belediye olmuş şimdiye kadar. Ama bundan sonrası için de herhalde biz başlayıp devam edip ve bitirebilen tek belediye olacağız. Onun hazırlığını yapıyoruz.
Ben hemen bir soru soracağım burada. Çünkü benim için önemli olan bu. Çünkü bir hayallerle geliniyor buraya. Mutlaka sizin de bir projesel bir hayal ve bulunduğunuz ilçeye bir hayaliniz vardır. Nedir bu hayaliniz? Nasıl bir Nazilli?
Nazilli gerçekten çok güzel insanların yaşadığı bir şehir. Sıcakkanlı, sevecen, huzur dolu insanların ve uzun yaşadıkları bir yer. Biz Nazilli'nin altyapısıyla, üst yapısıyla, bütün sosyal donatılarıyla, şehircilik manasında ve modernite noktasında insanların hak ettiği bir şehir olmasını istiyoruz. Başından sonuna planladığımız buydu. Şimdiye kadar da onu yapmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsak uzun vadeli yapmak istiyoruz. İnsanların çünkü uzun yaşadığı bir şehir. Yani yaptığınız şey 3 yıl, 5 yılda bitmemeli. İşte bir 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl en azından kalmalı. Oradaki vatandaşın hizmetine sunulabilmeli ve devamlılık arz etmesi lazım. O nedenle genel kapsamlı büyük şehriyle, genel idaresiyle, kamu idarelerinin tamamıyla beraber hareket etmek istiyoruz. Nazilli'miz sıkışmış, şehir merkezinde sıkışmış bir şehir. Kenarlara doğru açarak yollarıyla, çeşmeleriyle, kanalizasyon sistemiyle, su şebekesiyle, yağmurlama şebekesiyle birçok noktada bizim işte Nazilli halkına soruyoruz. Diyoruz ki ne sorununuz var? İşte yağmur yağdığında bütün şehir adeta bir denize dönüşüyor. Bunun giderilmesi için de işte yıllardır dikkat edilmeyen bazı hususlar var. Bunların hepsinin giderilmesi için şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz bu noktada. Biz hangi taleple gittiysek bize yardımcı oluyor. Kendisi hem bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gereklerini hem de bir abla gibi bizi yakınca karşılayıp yol gösteriyor ve sorunlarımızın çözümünde yardımcı oluyor. Tabii birikimli sorunlar olduğu için dünden bugüne çözmek mümkün değil ama bunların çözümü için her türlü adım atıyoruz ve yavaş süreç içerisinde tek tek çözüldüğünü görüyoruz. Nazilli'de tabii işte dediğim gibi Sümerbank vardı, Köytaş vardı, birçok fabrika vardı. Bunlardan kaynaklanan ciddi bir sermaye, maaş girişi, sermaye girişi, nakit girişi oluyordu. Çok iyi hatırlarlar Uzun Çarşı esnafı, Sümerbank işçisinin ikramiye alacağı günü esnaf daha önce bilirdi. Pamuk çok iyi para ederdi. Çuvallarla para dağıtılırdı. Büyük Park denilen, o tarihte Büyük Park denilen, şimdi Uğur Mumcu Park denilen parkta Ziraat Bankası'ndan kahyalar çuvallarla parayı alıp o reçberlik bedellerini, işçilik bedellerini çuvallarla dağıttıkları zamanları görmüş Nazilli. Forbes, yani düşünün Meyan Kökü firmasının burada alım noktasının olduğu bir yer. Ticaretinin ve ekonomisinin çok güçlü olduğu bir şehir. O günlere döndürmek için uğraşıyoruz. Hatta daha iyisini yapmak için uğraşıyoruz. İşte finans sektöründe bunu yapabileceğimizi düşünüyoruz. Yusuf Kadari diye çok değerli bir hocamız var. Kendisi son 5 yılda yapılan 10 yarışmada Nazilli'yi birinci yaptı kendi ekibiyle beraber. Onunla beraber güzel bir çalışma yürütüyoruz. İnşallah birçok alanda beraber hareket ediyoruz.
Genel olarak baktığınız zaman sosyal projelerde, gerçi pandemi var, pandemi süreci geçiriyoruz. Biraz onlardan da bahsedeceğiz. Ne gibi önlemler alıyorsunuz? Belediye olarak yaptığınız çalışmaları da alacağız ama sosyal projelerde özellikle kadınlara yönelik falan projeleriniz mutlaka vardır ama hangi aşamadayız şu anda?
Kadının elindeydiği her şey güzel oluyor, başarılı oluyor. Bir erkek bugünlere gelebildiysek, hangi erkek buralara gelebildiyse mutlaka arkasında bir hanımefendi vardır. Hatta hanımefendiler vardır. Annesi olsun, eşi olsun, evlatları olsun, yakın çevresindeki çalışma arkadaşları olsun. Bu süreçte Nazilli'mizde faaliyet gösteren kadın grupları var. Sosyal medya üzerinden hareket eden kadın grupları var. Onların pazar oluşturmasında, sahaya çıkmasında, pazarlama yapmalarında biz kendi tanıtımlarımızda, sosyal medyamızdan ve diğer tanıtım vasıtalarıyla destek olduk. İşte yakın zamanda bir kooperatif kuruldu, kadın kooperatif kuruldu. Türkiye'de ikinci, kendi ölçeğinde ikinci bir kooperatifti. Onun devamı için biz gerekli destekleri veriyoruz. Hanımefendilerin ürettikleri ve sürece katıldıkları her süreci biz daha kıymetli görüyoruz ve daha desteklenebilir buluyoruz. Bu noktada biz onların yanında olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Tabii ufak tefek sorunlar olsa da zaman içerisinde hepsini tek tek aşıp onları da inşallah daha üretilebilir noktaya getireceğiz. Sosyal projelerin içerisinde biz Nazilli'de geldiğimizden itibaren aslında güzel kültürel projeler yürüttük. Ama tabii salgın sürecinde getirilen haklı yasaklar insanların bir araya gelmesini engelleyici olduğundan ve özellikle dolaşımın da engellemesi, yasaklanması gerektiğinden, çünkü şu süreçte görüyoruz ki işte aşure dağıtımı bile salgının artımında, bulaşımın artımını gösterdiği, arttırıcı bir etken gösterdiği bir durumda. Biz de burada rahatlıkla hareket etmek istemiyoruz. Dikkatli davranmak istiyoruz. Bizim için öncelikle her şey en önemli mesele hayat hakkıdır. İnsanlar hayatta kalabilirler ise diğer konulardan bahis edebiliriz. Biz salgın sürecinde saat 6'da sahaya çıktık. İşte pazarcı esnafımızla görüştük. Yasaklanması gereken pazarları kapatılması gerektiği durumda kapattık. Yasak alınan kararların hepsini harfiyen uyulmasını sağladık. 6'dan gece saat 12'lere kadar işte kahvehaneler olsun, sosyal alanlar olsun, oraların ilaçlanması, maske dağıtılması, insanların yönlendirilmesi, kurallara uygunluğun sağlanması gibi birçok hususu diğer belediye başkanlarımızla beraber yerine getirdiğimiz gibi işte evde kalan vatandaşlarımızın iaşe ve ikmallerinin sağlanması, ihtiyaçlarının karşılanması, çalışamayan vatandaşlarımızın sosyal yardımlarla desteklenmesi, akabinde Nazbot gibi teknik bir proje de geliştirdik. Onun şimdi Nazbot 1 diye geliştirdiğimiz bir proje var. Hem UVL ile ilaçlamasını yapıyor hem de ultraviyole ışınlarıyla temizlemesini yapıyor. Onun biraz daha geliştirme süreci var. Şimdi onu tamamlamak üzereyiz. Ondan beraber işte hem bilimsel hem de çağın gerekleri noktasında vatandaşımızın ihtiyaçlarını karşılayarak Nazilli'de zorlu bir süreci hep birlikte Türkiye ve Aydın'ın rakamlarının çok çok altında Sayın Kaymakamımızın önderliğinde yürüttüğü çalışmalarla hep beraber açtık.
Nazilli'de geldikleri zaman sevgili seyircilerimiz ne yer ne içer? Buranın kültüründen biraz bahsettik ama incirimiz tabii vazgeçilmez buranın ama bir damak lezzeti olarak bir yemeğimiz falan var mı burada farklı?
Dağlarından yağ, ovalarından bal akan bir şehrimizdir diye Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçen bir şehrim, güzide bir ilçemiz. Tabi burada çok yöre, ot kültürümüz çok fazla. Uzun yaşamanın sırlarından bir tanesi de işte etten ziyade tabii olarak doğal beslenmenin sağlanması. İncirimiz var. Kuru incirimiz gerçekten Türk kalitelidir. Türkiye ortalamasının üzerinde ciddi rakamda bir incir üretimi vardır. Kestanemiz vardır. Bunların yanı sıra eniş otumuz vardır. Arap saçı dedikleri, güzel yumurtalık dedikleri güzel güzel otlarımız vardır. Birçok ot, işte dalgan dönderme derler. Onun haricinde bir de pidemiz meşhurdur.
O çok güzel.
Pidemiz meşhurdur. İşte Halep işi deriz, pide deriz. Tabii çevredeki ilçelerimizde de meşhurdur ama en meşhuru Nazilli pidesidir. İşte Nazilli gülü derler yuvarlak pideye. Geldikleri zaman tabii birçok yerde güzel yemeklerimiz vardır. Tandırlarımız meşhurdur, kebaplarımız güzeldir. İşletme kuyu kebabı, tandır kebabı diyorlar.
Kebabı mı diyorlar ona?
Birçok işletmemizde yapılmaktadır. Nazilli'mizde her şey yenilir içilir ama insanlarımızın dostluğu, muhabbeti, sıcakkanlılığı özellikle en kıymetlisidir diye düşünüyorum.
Evet, tabii süt ürünleri de var, güzel yoğurtlarınız var, onları da biliyorum tat.
Kesinlikle dağ köylerimizde çok güzel kendi mayaları var.
Değil mi?
Yani yüzyıllardır mayaladıkları maya ile yaptıkları işte köyden köye değişen tatlar var. İşletmelerimiz var, Örkof var, işte Sütman var. Bunun gibi işletmelerimizin ürettikleri güzel birçok Balkan gibi birçok işletmenin ürettiği güzel ürünlerimiz var. İncirlerimiz dediğimiz gibi gerçekten meşhur. Zeytinyağımızdan tutun, evde yapılan salçalarımıza tutun, işte süt reçeline tutun. Hanımefendilerin burada yaptıkları çok çok güzel yerler, ürünler var. Güzel yerlerde de satıyorlar inşallah bunları.
Başkanımızın en önemli kendine göre artık belirlediği, önem verdiği konu markalaşma efendim. Ben onu fark ettim. Bölgenin markalaşmasını istiyor. Yiyeceğinden, içeceğinden, artık sanayisinden, tarımından her şeyi bölgenin bir marka haline gelip ekonomisini güçlendirmek. Sizin şu andaki projeleriniz de ona dayalı.
Dünya bu yönde gidiyor. Şimdi siz dünyanın ilerlediği istikametinin aksinde hiçbir şey yapamazsınız. Tüm dünya, bütün hepsini incelediğinizde, bütün gelişen şehirler, işte Beypazarı, Odunpazarı, yani gelişen bütün şehirleri, Eskişehir'e baktığınız zaman bir hikaye oluşturmuşlar. O hikayeyi Avrupa'da da aynısı. İşte antik kentler üzerinden oluşturabiliyorsunuz bunu.
Ürünleriniz üzerinden oluşturabiliyorsunuz. İşte lavanta festivalleri yapılıyor birçok yerde. İşte üzüm festivalleri yapılıyor. Ürünleri üzerinden bir hikaye oluşturuyorlar. Biz de bu salgın dönemi olmasaydı bu 5 Eylül'de İncir Festivali yapacaktık. İşte binlerce yıldır insanların yaşadığı Mastaro Antik Kenti'nde yapacaktık bunu. Kazıyla da özdeşleşmiş olacaktı. Binlerce yıldır üretildiği yerden tüm vatandaşlarımıza ve tüm dünyaya tanıtacağımız bir güzel bir çalışmamız olacaktı. 30 Ağustos'tan başlayıp işte hemen 5 Eylül'e kadar süren süreçte 5 günlük bir festivalimiz planlamıştık ama tabii ki dediğimiz gibi sağlık en önemlisi, insanların hayat hakkını ihlal etmemek gerekiyor. Varsın olsun, sağlıklı olsun, bir yıl sonra olsun diyoruz. <laughs>
Son olarak ne diyelim?
Her şey iyi ve güzel oluyor. Memleketimizde her şey iyi olacak. Yeter ki birlik içerisinde kol kola, omuz omuza, yan yana Nazilli'nin iyi ve güzel günlerine birlikte yürüyelim.